Boncuk. Babam gel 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 gel. Gel yemini vereceğim gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Gel Boncuk, gel Boncuk. Boncuk belim ağrıyor, itme beni, kaç. Gel. Buna bak. Evet sevgili dostlar, ben Nail İlgün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir İzmir sabahından hepinize günaydın, sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gördüğünüz gibi bugün pazar, ben evdeyim. Tavuklarımı yemledim, boncuğu doyurdum. Şu güzelliklerle biraz sizle beraber yem yemelerini seyredelim. Hayvanlar güzel acıkmışlar. Dostlar gerçekten hava güzel İzmir'de. Kolsuzları giydik bugün. Dün soğuktu, yağmur vardı. Bugün güzel.
Evet.
Bunlar benim kızlarım. Bunlarla kış geldiğinden beri fazla ilgilenemiyorum. Çünkü sabahleyin erken gidip akşam geç geliyorum dostlar. Ne güzel yiyorlar.
Bunlarla ben ilgileniyorum.
Bunları da bizimle beraber köye götüreceğiz dostlar inşallah. Nasip kısmet olursa. Şşt, gel gel. Sarı kız, sarı kız. Evet dostlar şöyle bir dolaşalım. Ondan sonra kahvaltı faslına geçelim. Yumurta da yok ha.
Aynen, yumurta yok.
Yumurtlamamışlar. Havalar bu ara iyi değil de ondan. Evet dostlar şöyle bizim mahalleyi bir turlayalım. Ne var ne yok. Ben haftada bir sefer turlarım burayı. Evet bu açtığım kanal bayağı işe yaradı. Yağmur yağdığı zaman buradan su birikmiyor artık. Şurada komşumuzun limonları var Alican, onları bir çek.
Tamam.
Limonlar çok güzel. Onların da tavukları vardı ama öldüler. 2 tane kalmışlar. Dostlar. Şu limonların güzelliğine bakar mısınız dostlar?
Evet. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım.
Aynen.
Tripod'dan. Gördüğünüz gibi sapsarı. Evet.
İzmir'de bahçe olmadığı için komşumuz Kezban abla marullarını saksıya dikmiş. Güzel olmuş. 3-5 tane marulu var. Şöyle yeni bir inşaat yapılıyor buraya.
Bu da bayağı hızlı bitti. Çabuk yapıldı.
Yeni bir komşu gelecek ama herhalde biz komşuyla tanışamayacağız.
Aynen.
Çünkü o zamana kadar herhalde biz de gideriz. Bak.
Dereye bakalım Ali, yağmur yağdı ya, su var mı derede?
Aynen. Bakalım. Şurası da Nusret teyzemizin evi. Bilenler bilir.
Yok, dere kurumuş.
Buraya kaç yılında dere yaptılar baba?
Ne?
Buraya kaç yılında dere yaptılar?
Vallahi 2-3 yıl önce oldu. Öncesinden burası otluk bir dereydi.
Aynen.
Sonra ıslah çalışması yaptılar burayı.
Evet. Aynen.
Evet dostlar, zeytinler, meytinler hepsi toplandı. Zeytinler bitti. Burayı abimizin bir tanesi bahçe olarak yapıyordu. İleride evi var, su getiriyor ama bu sene ekmedi nedense.
Zor oluyordur oradan su getirmesi.
Evet. Şu ağaçların dikildiği günü biliyorum hepsini. Valla dostlar, durumlar böyle. Hava güzel ama biraz bulanık gibi, sanki yağmur da yağacakmış gibi. Boncuğun yanına arkadaşlar gelmiş ama boncuk yemini vermiyor kimseye. Dostlar burada İzmir'de inan olun hiçbir kedi, hiçbir köpek aç kalmaz.
Yemiş o ya.
Gerçekten çok hayvansever insanlar var.
Bizim gibi.
Denk gelirse size de göstereceğim. Her yer mama. Duvarların üstü, yerler, çöp bidonlarının kenarı. İnsanlar ciddi paralar vererek bu sokak hayvanlarını besliyor. Boncuğum. Boncuk.
Gel. Gel. Gel oğlum. Gel.
Evet sevgili dostlar, şu iki tane zeytin ağacını da size göstereyim. Bunları da ben diktim buraya. Bunlar da burada bana bir hatıra olarak kalacak.
Hatıra.
İleride bir gün belki 10 yıl sonra gelirsem <coughs> veya her yıl gelirsem bu zeytin ağaçlarını görmek istiyorum. Çünkü bunlar da benim bir hayratım olarak burada hatıra kalacak dostlar. O zaman dostlar gelin pazar kahvaltısına geçelim. Bakalım Derman'la neler yapacağız. Bugünlük de böyle olsun dostlar, kahvaltı. Evet dostlar, Nail mutfağa geçti. Bugün benden Derman, Ali, Ayaz. Ne istediniz Derman, ne yapmamı istediniz söyle.
Pankek.
Evet, pankek yapacağım dostlar. Hemen şöyle iki tane yumurtamız var.
Selamlar sevgiler canlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağımıza. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım hepinizi iyi etsin. Güzel bir pazar günü sabahından herkeslere sevgiler, selamlar olsun.
Evet dostlar, iki tane yumurtamızı kırdık. Şurada yarım çay bardağı şekerimiz var.
Şekerimiz.
Onu da dökelim içine. Hepsini katacağız, karacağız, karıştıracağız dostlar. Bir yarım sıvı çay bardağı sıvı yağ var.
Evet. <laughs>
Bu neymiş? Vanilyaymış. Bir paket vanilyamız var.
Çocuklara en çok sevdiği pankeki yapıyor.
Hop.
3 su bardağına yakında işte un ekleyeceğim.
Kabartma tozumuz var.
Evet canlar, çok güzel bir gün gerçekten. Nail mutfağa girmiş, çocuklarıma pankek yapıyor. Kuzularım da oturuyorlar orada kendi hallerinde. Abi kardeş oynuyorlar.
Bu da süt mü?
Evet.
Ne kadar katacağız bundan Derman? 2 bardak. Derman arkadan işaret etti.
<laughs> Heyecan yok ha.
Dostlar maksat şey olsun, eğlence olsun.
Heyecan yok.
Heyecan yok.
Nail'im.
No heyecan.
<laughs>
2 bardak sütümüzü de içine kattık dostlar. Bunları ben biraz çırpayım bence.
Kabartma tozunu ekledin mi?
Attım, hepsini attım.
Aynen öyle. Azıcık da tuz ekle azıcık.
Çayımız da kaynadı dostlar.
Çayımız da kaynadı. Gelelim bir çay at bakalım sen de. Ya da şunu tut ben yapayım. Demleyelim ki güzel demlensin çayımız.
Bir çimçik.
Sen de bir çay demle babanın yanında.
Bir çimçik tuz atıyor.
Çay burada değil mi?
Aha oğlum da çay demlerse.
Bu benim çimçiğim dostlar. Daha küçük de atabilirsiniz.
Evet. Evet, tuz olmasa olur ama bize lezzet veriyor diyerekten. At annem 3 kaşık at da içeriz vallahi.
Kaç kaşık atalım?
Epeydir. Nail'le başı başı çay içmiyorduk.
Aynen. Şuradan bir kuru bardak alayım. Un atacağız ya.
Var yok mu orada?
Süt döktüm yanına.
Ha, tamam o zaman.
Şu bir.
Hı.
Şu 3.
Şu
2.
iki.
Tutamıyorum Ali, şu şey var ya, tripod.
Şu üç.
Ali diyor ki kamerayı düz zannediyor ama şey var, tripod var, şöyle bükeyim bari.
Alan çok küçük olduğu için kameralar hep böyle değişik duruyor.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Tripodu büktüm, iyi oldu.
Evet dostlar, 3 bardak da unumuzu kattık. Arkadan şef beni inceliyor. Bir şeye müdahale edecek, elini kaldırdı.
Yok, şunları hemen kaldırmayı severim ya.
Bak.
<laughs> Ay, hiç duramam valla, bunlar hemen kalkacak ortadan.
Şurada dursun.
Oo. Evet, kıvam olarak güzel gözüküyor. Sizler de yapın canlar. Çocuklara çok seviyorlar çocuklar. Vallahi pankek de sevilir. Sen demledin mi kuzusu? Gösterdim mi acaba orayı? Ben mutfak toparlamaya giriştim.
Gözükmüştür şuradaydı.
İyi. Alim de çay demledi. Daha ne olsun.
Yetmez mi bu kadar?
Bir kenarlarını şöyle bir sıyır.
Çıt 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 çıt.
Ha, ne güzel yaptım bak. Şimdi tavamızın altını yakalım.
Yağ koyacağız mı?
Yağ koymayacağız. Böyle birer çömçe azar azar dök.
O iş bende usta.
Tamam paşa.
Tavamız bir ısınsın. Evet dostlar.
Semih abla diyor ya sana Nail paşam diye. Tamam paşam.
Semih ablama da buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ellerinden öpüyorum.
Ay <laughs> kolum şeye vurdu.
Kendisi bizim sıkı takipçimiz.
Renk değişiyor canlar. Rengi ayarlamaya çalışıyorum sizler için ama.
Telefonum biraz kalitesiz dostlar.
Ha.
Bu çekimler için değil. Derman eski telefonunu bana verdi. Kendisi benim aldığım telefonu elimden aldı. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah biz de güzel bir telefon alacağız diye.
Evet, sen gayet bronzlaşmış bir şekilde çekiyorum Nail'im.
Beni mi?
Evet.
Ben zaten bronzum.
<laughs>
Ama netlesene onu sen. Oraya ekrana bastın netler o.
Netliyorum. Arkada ışık var. Bir de şu ışığı yakmışsınız. Bu ışığı kapatsak nasıl olur Ali? Ondan çok parlak çıkıyor Nail'im. Bronz bir şekilde parlak.
Bronz parlak nasıl oluyor lan? Altın gibi oldu lan o. Derman.
Bronz yani esmer bir şekilde parlak bir şekilde demek istedim yani.
Hani annem doğururken çifte kavurmuş da doğurmuş. Tek kavrulmak değil.
Ay Nail, aklıma şey geldi bir de vallahi hani sen herkes ufak da sen niye böyle iri oldun diyorlar da sen de diyordun ya.
Ha, evet.
Tavanın altını niye çeviriyor şimdi?
Bir yanık gibi koku geldi de ondan mı çevirdim?
Tavanın altında ne olacak yani?
Evet dostlar, testini yapıyoruz. Derman güzel bir soruya değindi. Babam köyde espri olsun diye bunu anlatırdı. Ben kardeşlerim içinde en iri benim dostlar.
<laughs> Dur gülesim tuttu.
Niye?
Ay. Yo, o lafın hep beni güldürür zaten. Değişik geliyor.
Ondan sonra dostlar en iri ben olduğum için babam da benim gibi espriyetel birisi. Gerçekten eskiden daha şeydi ama yaşlandıkça biraz daha duruldu kendisi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Babam da yerine göre. O da maşallah şey.
Ağırdır babam.
Tabiri caizse cingidaş gibi ağırdır.
Evet.
Ama espri yaptı mı da bir o kadar candandır.
Evet dostlar, tavamız ısınırken onu da anlatayım size.
<laughs>
Hep Derman madem konuyu açtı. Dostlar biz eskiden hayvancılık yapıyorduk biliyorsunuz. Danalara babam aşı yapardı, iğne.
Isınmıştır, dök yavaş yavaş.
Ben de o sıra babamın yanında danaları tutardım ki babam iğne yapsın.
Altını böyle sil şöyle. Ha?
Babama sordukları zaman Nail niye iri oldu diye. Babam hep derdi ki
Tamam. Az az.
danalara aşı yaparken yanlışlıkla Nail'e yapmışım aşıyı derdi. O yüzden büyümüş derdi. Onu da buradan kulakları çınlasın.
Altını sıyır Nail'im öyle yine ha. Çok döktün. Az az dedim. Şöyle yaparsam kamerayı daha iyi görünecek ama ben orayı öyle yaptıkça Nail de şu elindekini şöyle.
Birbirine geliyor bunlar.
Nail'cim kenarlarından yaparsan gelmez. Çok döküyorsun bir de ya.
Evet dostlar. Pankeklerimizi kızartalım.
Hı? Bravo sana Nail. Tamam.
Zor bir işmiş.
<laughs>
<laughs> Bir erkek için.
Ha, bunu da çek.
Çekeceğiz. Getir. Neymiş annem o?
Bu benim yine bayıldığım şeylerden yağlama.
Kezbuşum getirmiş canlar. Sabah sabah maşallah döktürmüş çocuklarına.
Aynen.
Tamam.
Dur artık daha.
Benim annem de yapar.
Bekle çeksin birazcık. Tavayı da istersen birazcık ortala.
Yine birbirine geldiler baksana.
Tava da eğri herhalde de ondan nail. Tava alacaksın bana.
Şöyle keserim şurasını ben şimdi pişince.
Yok yok bir şey olmaz. O çeksin de. İlk önce hangisini döktüysen onu çevir.
Şunu.
Pişmemiş daha. Maşallah iyi becerdin sen bu işi Nail.
Sorma, <laughs> sorma.
Ucunu batırdım.
Vallahi dostlar niyeyse bu benim yapacağım iş değil gibi geliyor. Düşüyor bunlar Derman. Gel şu işin başına sen geç.
Büzüşme. <laughs> Ne oldu?
Ben yapamayacağım bu işi.
Dayı, o da pişmedi diyemedim de. Evet canlar.
Vallahi sen geç gel bu işin başına.
<laughs>
Terletti beni ve sanki şunu ne yapıyor?
Nail terledi. Aslında beceriyor da. Nail biraz acele ediyor. Hamur işi olunca heyecan yapıyor. Ha bak.
Bak bu güzel oldu. Evet bu güzel oldu.
Evet beceriyor.
Bu güzel oldu.
İstersen çok az bir şey aç. Bir dahakine daha güzel yapacağına inanıyorum. Çok az.
Hamur bitti deneyde. <laughs>
Ya daha hamurumuz çok.
Evet dostlar terletti beni.
<laughs>
Olmuşlar nerede bir bakalım.
Zormuş bu YouTuber.
Arkada Ali arkada.
Bu YouTuber'lar.
Değerli dostlar bir de bunun şey var. Arka çekimi var.
Göster göster. <laughs>
Neyi?
Kamera arkasında göster.
Kamera. <laughs>
Al bunu çek al.
Ne var? Ne güzel işte. Şöyle canım. Bir de böyle kamera arkamız var. Gayet de güzel oldu. Ali'cim sen soframızı ser annem.
İlklerin bence günah olmaz.
İstersen sen şey yap Ali, ben kamerayı tut annem.
Aynen. Derman yapsın bana bir göstersin.
Ha. Yo, onlar gayet güzel oldu Nail'im.
Hadi Derman.
Niye devam etmiyor? Şöyle çekeyim ben Nail'i.
Oo, belim ağrıdığı için yapamadım dostlar.
<laughs>
<laughs> Ya Derman şimdi öğreneceğiz yavaş yavaş.
Evet.
Vallahi ter bastı beni ya. Sanki inşaatta Temmuz ayında şömine yapıyorum ya.
Sırayla diz bakın bir onu.
Bunlar oldu mu?
Sırayla diz onu. Hı hı, aynen oldu.
Evet.
Benim yaptıklarımı çevirebileceğim bakalım.
Pankeğim benim.
Acaba dizmede bir yuvarlaktan bir sıkıntı var.
Dur Derman dur.
Annem de yapamazsa.
Ha, inşallah seninki de olmaz da görürüz.
Durun durun. İnşallah derken.
Ha, o da onun yanına gelecek.
Gelmez gelmez.
Bence gelecek.
Bir, ocak batıracağım stresi var. İki, birbirine yapışacak stresi var. Kolay değil bu işler.
Aynen öyle. Nail'im.
Dostlar fırçalıyor beni ocağa batırınca. Abi köşesi battı ocağın.
Aynen batsın. Sen yap hele.
Bak bak yine geldiler birbirinin yanına.
Yumuşak mı olmuş ne? Ama değmeyecek. Kolay yani o. Evet, çeviremiyorum.
Evet şimdi Derman yapıyor dostlar. Derman nasıl yapacak bakalım ve öğrenelim.
Çeviremiyorum. Çeviremiyorum.
Baba şu perdeyi açsana.
Çamaşırlar var oğlum orada.
Ama bak açma açma. Şöyle sıklaştır.
Karanlıklaştırayım mı?
Ali acaba şeyden mi olmuyor?
Çok ışık geliyor aynen.
Lamba yanık ya.
Hayır hayır. Oradan böyle ışık öyle bir vuruyor ki bembeyaz çıkıyor arası.
Anam ben de yakıyorum ha.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Derman Hanım?
Altını çok açmışsın Ali.
Bence böyle her şeyi tam düzgün mesela restoranda yapıldığı gibi yapmaktansa böyle yapmak daha zevkli.
Bak gördün mü altını? Aynen öyle. Başarmaya uğraşıyoruz.
Aynen. Herkes ilk de başaracak diye bir şey yok.
Bizim izleyicilerimiz bizi biliyor zaten.
Aynen öyle.
Ne oldu? El falan girmeye başladın. İki elle çalışmaya başladın.
Öyle olacak.
Pankekin arasına çikolata ya da bal.
Derman seninkiler de nar gibi kızardı maşallah.
Heh. İyi oldu, iyi.
Vallahi güzel oldu. Ali götürdü benim yaptıklarımı. Ekmek yiyor bir de. Ekmeğin arasına koy.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Çikolata süreceğim buna.
Çikolata almadım ki.
Bak böyle.
Dermoş.
Biz böyle yeriz.
Çikolata almadım vallahi.
Ben onu al diyecektim bunu.
Unuttum ben de. Neyse biz de peynir koyarız.
Şimdi bak oldu. Hemen şuraya bir tane daha dökelim. İlkin günahı olmazmış. Bu ilk.
Evet.
Ben gerçi yaptım daha önce pankek. Hatta kendi sayfamda da yaptım. Ama
Şöyle yaparsam ışık sorunumuz gidecek. Baksana. Şöyle yapınca nasıl bembeyaz gözüküyor.
O zaman dostlar biz bu şekilde pankeklerimizi pişirelim.
dur bir daha yapalım da ondan sonra.
Yapalım mı? Derman ben yok vallahi belime kendimi kasmaktan da belim ağrıdı.
Yapacağım bir tane daha.
Evet insan böyle mesela benim telefonum var şu an. Belim ağrıyor.
Kendimi kasıyorum ya.
Hı hı.
İki kat fazlalaştı.
Niye kasıyorsun Nail'im? Rahat ol.
Utanıyorum, terliyorum, yapamıyorum. Ben bir şey, biliyorsun ben kaybetmeyi sevmem.
Başaramadık abi.
Ben kaybetmeyi sevmem Derman.
Belki de takipçilerim diyecek sen Derman'dan daha güzel yaptın.
Bakacağız.
Tavamızın ortası çukur. Geliyor ortaya doğru.
Aslında bir keser olsaydı ben onu keserle düzeltirdim ha dışarıda.
Olsun bir şey olmaz.
Ters çevireceğim vuracağım iki tane.
Evet bu sefer daha güzel.
Birazcık daha un olabilir aslında çünkü şey.
Yo yo güzel güzel. Tadı güzel olmuş, ben baktım.
Baktın mı tadına?
Kaçmaz. İçin 2 günlük ekmek 6 tane.
6 tane ekmek.
Ekmek zaten arkadaşlar diyor ki Nail abi diyor, sen bu kadar almazdın, ne yapacaksın bu kadar ekmeği diyor.
Kim o?
Mert Mert.
Ha.
Dedim vallahi yengen istedi bilmiyorum ne yapacak dedim. Mevlüt mü okutacak ne yapacak dedim bilmiyorum.
Şimdi cihazımızı o zaman buraya sabitleyelim.
Evet canlarımız, pankeklerimizi kızarttık.
Soframızı yavaş yavaş hazırlıyoruz. Bu da şekerimi. Sen ne yapıyorsun Nail?
Vallahi Ayazcan sosis istedi sabahleyin ya, onları kızartıyorum.
Haftada bir kere sosisi sevdikleri için haftada bir kere de onu yapıyoruz canlar. Keşke sevmeseler ama çocuk işi işte.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Zararlı şey olduğumu seviyorlar.
İstiyorlar yani.
Pankeklerimizi de bu arada şöyle göstereyim. Birazcık az dökmek gerekiyormuş canlar. Hamuru yapmak önemli değil. Hamuru işlemek, hamuru açmak, hamuru elinde şeklini vermek önemli.
Şeklini vermek.
Öyle söyleyeyim. Sonuçta ikisi de aynı hamur. Biraz daha az dökmek gerekiyormuş ki hani birbirine yapışmadan hamuru ortaya çıkarmak canlar. Biz de bunu başardık diyelim. <laughs> Ben her zaman söylüyorum, denediğim şeyi aynı şekilde tutturma özelliğim yok. Birbirinden mutlaka farklı oluyor.
Neden?
Neden mi?
Evet. Evet dostlar, benim yaptığım krep, Derman'ın yaptığı krep.
Evet, Nail'imin ellerine sağlık.
Babamınki daha güzel.
Yok yok, şaka yaptım dostlar. Bunlar Derman yaptı, onları ben yaptım.
<laughs> Olsun, seni beni yok ki Nail'im. İkimizin de şeyse, el emeği, hamurunu sen yaptın, dökümünü ben yaptım.
Gel hayalim.
Var mı başka bir şey?
Yok.
Yeter değil mi?
Çayımızı da al.
Çayımızı da katayım.
Sosislerini de kızartayım çocuklarım.
Onu da tabağa dökelim, soğusun şöyle. Heh. Çaylarımızı doldurayım canlar.
Evet, bugün biz böyleydik yani. Her pazarları böyleyiz.
Evet.
İlk önce kalkar babam tavukları salar. Kedimize yemini verir. Bir turlar. Ondan sonra eve gelir. Bizim hepimizi ayağa diker.
Tüm ailenin.
Ondan sonra acıktım der.
Pankek börek, pankek börek,
Kahvaltımızı hazırlarız.
Gel.
pankek börek.
Gel Ayaz'ım.
Ayaz'da gördüğünüz gibi ya da duyduğunuz gibi diyeyim, gördüğünüz gibi yanlış olur. Pankek pankek diye şarkı söylüyor. Hayat gel de bir ye gel.
Şöyle. Ayaz'ımın çayına azıcık su döküyorum. Yoksa şey yapamıyor. Suyun zararlı olduğunu duydum ama yine de. Telefonun ne işi var? Kim koydu bunu buraya?
Çay da sudan yapılıyor.
İşte bilmiyorum, öyle diyorlar. Sıcağıyla soğuğun karışmasıyla alakalı bir şey mi bilmiyorum.
Evet dostlar, Ayaz'ın sosislerini de bu şekilde ben şekilli doğruyorum. Güzel oluyor. Ayaz seviyor böyle olunca. Hadi oturun artık.
Dur domates doğrayayım bir de unuttum.
Yiyecek misiniz de ben yemem domates.
Siz Ali, siz de yemezsiniz o zaman.
O zaman hiç gerek yok.
Niye onun içine koyuyorsun?
Hadi Ayaz'ım bir gel.
Şu
Gel de bir pankekten ye baba.
Vallahi Ali'min çayı da güzel olmuş gerçekten. Ayaz'cığım, Kezban teyzenin yağlamasından bir ye bakalım.
Tavşan kanı.
Kezban teyzene bir not ver. Ha.
10 üzerinden puanla.
Kezbuş'un hamur işleri çok güzel olur canlar.
Ayaz'ın gözleri iki tur attı içinde ha astırınca. Sevdi galiba.
Sen de yiyecek misin Nail'im?
Ben bir tane yedim, Ayaz yesin.
10 üzerinden 40.
40 puan mı verdin?
Vay be.
40 puan.
Tamam.
O zaman dostlar, Derman eklemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi canlar, yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben de yavaş yavaş yorumlara cevaplıyorum elimden geldiğince sırayla. Nail'in yorumlarını okuruz, sonra geçeriz biz kendi yorumları cevaplamaya.
Aynen. O zaman Ayaz pankeke daldı.
Bak babasının şeysine daldı Ayaz. <laughs> Ağzını kapatacak yani. Ellerim temiz mi?
Acıkmış ya. Saat de geç oldu.
Evet, acıktı.
Bu arada abilerim ablalarım like atıp abone olmayı unutmayın.
Bizler de.
1000 abonede yeni cihaz alacağız babama. Yeni kamera. Oradan daha iyi çekimler olacak.
İnşallah. İnşallah. Daldım ya. Evet dostlar, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Elimi buna sür anneciğim, bak sofraya diyor.